Evet arkadaşlar. Ürün ayarlıyordum. Ürün ayarlama esnasında bakın. Hasat yapılırken yumru, yani şu görmüş olduğunuz yumru ikiye bölünmüş. Burada şu görmüş olduğunuz yumruyu da göstereyim mesela. Filiz yapacak yeri şurası. Şu uç kısmı, nokta olan yer. Şu alt kısmı şuradan hasat yapılırken kesildiği anda altı çöp zaten. Mühim olan şu üst kısmı. Şimdi onu göstereceğim birazdan. Depolama şartında görüyorsunuz. Alt kısmı kesik vaziyette ve üst kısmını da görüyorsunuz. Filiz yapmaya başladı. Şu an Temmuz ayındayız. 10 Temmuz bugün. 2024. Şu an Temmuz ayındayız. Görüyorsunuz. Bakın. Yumru. Şu ucu. Şu uç kısmı. Şu alt kısmı. Bu da yumru. Hasat yapılırken alt kısmı gitmiş. Üst kısmı çalışıyor. Yani bunu diktiğinizde oldu da elinize böyle bir yarım bir yumru geldi. Sakın atmayın. Yarım marım demeden bu yumruyu dikin. Mühim olan şu uç kısmı. Şu uç kısmı elinizde ise onu dikin. Ha, şu alt kısmı ise zaten kendiliğinden çürüme yapar ve kaybolur. Ama üst kısmı şöyle duruyorsa görmüş olduğunuz gibi bu şekilde filiz verir. Bu yumru dikilir. Bu yumru anaç olmuş olacak. Şu an mesela bunu diktiniz. Anaç zamanında olası ki böyle bir şeylerle karşılaştınız. Anaç zamanında bu kardeş yavrularını aldığınızda anaç bir sonraki anacınız olamayabilir. Normaldir. En azından ne oluyor? Bunu şeyini kurtarmış oluyor. Bu tabi doğanın şartı değişir. Adı üstünde salep bu. Endemik bitki. Bunu diktiğinizde hasat zamanında kardeş yavrularını aldıktan sonra bunu duruma göre sağlıklı kalırsa bunu tekrar dikebilirsiniz hasat zamanı. Görüyorsunuz. Bakın. Burası kesilmiş. Depolama şartında görüyorsunuz. Ürün ayarlıyordum ben müşterime. Depolama şartında filiz vermiş. Görüyorsunuz.